Hey maşallah be.
Güzel ama. Şu an evinde izleyen herkes patatesi koydu hoca.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamünaleyküm cümleten. Şimdi gene bu geçen bunu çekemediğimiz yere geldik. Bugün inşallah gene alabalık avındayız. Düzgün balıklar tutarsak sizlere de göstereceğiz. Burası. Şu ardıç ağaçlarını falan görebiliyorsanız bilmiyorum yani buradan fark ediliyor mu? En az 300 yıllık 400 yıllık ağaçlar. Şuranın doğası falan çok harika. Yine arkadaşlar ileride solucan çıkarıyorlar burada. Buraya falan hep şey geliyoruz. Ne bu? Bunlar mı solucanlar? Solucan. Solucan mı deniyor? Dana burnu da var. Bunlar yeter zaten bize. <laughs>
İçinde var bak.
Cırcır böceğini bence iş yapar ya. Geçen gün dana burnuyla iki tane alabalık tuttuk işte burada. Hey maşallah be. Arkadaşlar ilk balığımız gayet güzel. Limitlerde bir balık. Şöyle yapalım. Ota dolaştırmış. Doğal alabalığımız geldi. Geldim, geldim, geldim. Oo Gökhan.
Abi üçüncü alabalığımız.
He?
Üçüncü alabalığımız.
Üçüncü mü oldu bu? Ha, sen iyi tuttun ha.
Yağmur da
Yağmur da atıyor bir taraftan. Oo maşallah maşallah iyi. Limitin üstünde güzel bir alabalık.
Bol şanslar abi.
Hadi bakalım rast gelsin.
Amin, sağ olasın. Götürelim çıkaralım.
Hadi. Oha yengeç. Yengece bak. Heh, o da kurtuldu zaten. Hadi bakalım güle güle. Kerata seni. Göster bakayım. Bilmiyorum.
Kaçan taktım.
Adamım benim ya. Gene gelmiş. <laughs> Hakikaten ha, bu ikinci oldu yengeç.
Yengeç yakaladı.
Evet. Evvel de canım bir hareket vardı benim.
Karga burnu.
Şöyle doğa manzarası eşliğinde avlandığımız yeri gösterelim. Şimdi arkadaşlar öbür tarafta yağmur bastırınca sel korkusuyla apar topar kaçtık geldik oradan. Alabalıklar tuttuk yiyeceğimiz kadar zaten. Apar topar göletimize geldik. Arkadaşlar şimdi kaşık atıyorlar turnaya. Buradan. Şimdi şeyleri de göstereyim. <clears throat> Bıraktı mı? Bıraktı mı? Evet, bir saat içinde tuttuğumuz alabalıklar bunlar. İki tane de saldık. Salım videolarını çekemedim maalesef. Benden uzakta avlıyordu arkadaşlar. Şunu da salacaktık aslında ama bunu da yemi yuttuğu için iğneyi yuttu, çıkarıncaya kadar balık öldü. Onu da öyle almak zorunda kaldık. 4 kişinin aldığı bir saat içinde aldığı alabalık bu. Arkadaşlar bir de hemen kısaca bir şey belirtmek istiyorum. Bu suyudaki neden azaldı diye soruyorsun veya azalmış gölde neden balık avlıyorsunuz diye. Şimdi bu göl yeniden yapılacak. Mühendisler gelmeye başladı. Şurada şu keçilerin arka tarafında iki tane inşaat makinesi çalışıyor şu anda. Yolunu yapıyorlar. Bu su boşalacak diyorlar. Boşalınca zaten bu balıklar telef olacak arkadaşlar. Maalesef biz gene de salıyoruz da. Yani limit altlarına işte birçok boy boy balıkları da saldığımızda oldu buradan. Bir umut diyoruz, boşalmazsa diyoruz belki balığı kurtarırız diyoruz. Ama büyük bir ihtimal boşalacak burası. Tekrar sıfırdan yapılacak. O yüzden üzülerek anlatıyorum yani. Bir de bunu açıklamak istedim. Hani küçücük suda balık avlıyorsunuz falan diyenler oldu. O yüzden bunu belirtmek istedim. İnşallah boşalmaz tabii su. Temennimiz o. Biz de boşalmayacakmış gibi hareket ediyoruz. Gene biz tuttuklarımızı özellikle limit altı olanları her zaman saldık. Bundan sonra da salmaya devam edeceğiz. Umarım boşalmaz yani. Boşalırsa da telef olacak yani. O kadar 5-6 yıllık balık. Çok büyük balıklar yakaladık, bıraktık burada. Siz daha önceki videolarda gördünüz zaten. Şimdilik rast gelsin diyelim. Herkese görüşmek üzere. Angıt yavruları geliyor bu tarafa doğru. Hadi bakalım. Gelin bakayım sizi bir görelim yakından.
Uy, nasıl yüzüyor bir bil bil. Anaları yok yanında. Bak hayvan baya anası olmayınca nasıl geliyor lan buraya kadar? Ne güzel geziniyor. Bir bak bir bak. Bak bak bence bu var ya yağmur damlıyor ya. Onu yemeye çalışıyor ben sana söyleyeyim ha. Bak sürekli ağzı şeyde bak bak. Lan aç kalır mı burada her taraf börtü böcek ya.
Bıçak bulamıyorum. Meyve bıçağıyla temizliyoruz.
Benim kameraman patates yiyor. <laughs> Biri de orada. Videonun sahibi kameramanlık yapıyor. <laughs> Ye bakayım bir millet görsün. Of. Yemin ederim buradan canım çekti. <laughs> Bir daha ye bakayım ben.
Bir daha dur.
<laughs>
Tamam.
Of.
Aa.
Ne lan bu? Lan yemin ederim var ya bu iş. Ta oradan canımı çektirdin yemin ederim. Böyle bir yiyiş yok. Aynen öyle. <laughs> Soyması bile bir sanat işi. Bak hele nasıl soyuyor bak bak. <laughs>
Böyle bir ekmek.
Oy. Of. Isırışa bak.
Duman üstünde.
Duman üstünde. Ya bu patatesin keyfi hiçbir şeyde yok ben size söyleyeyim yani.
Ya siyasi reklam yapamadım.
Yok. Oyunuzu patatese mi verin diyeceğim. <laughs> Anda iyi çektik mi? İyi mi?
Çok güzel abi. Şu an evinde izleyen herkes patatesi koydu ocağa.
Ama harbiden güzel değil mi ya?
Közde patates denemediyseniz muhakkak öneriyor muyuz?
Aynen. Muhakkak öneriyoruz, muhakkak. Şimdi közde patatesten sonra sıra alabalıklara geldi. Natürel bir şekilde közün üstüne yatırdık alabalıkları. Alabalıkları bu şekilde yiyeceğiz. Bunları yaklaşık bir saat içinde tuttuk. Yiyeceğimiz kadar tuttuk. Oradan bıraktık geldik oraya. Bir de yağmur da yağmıştı. Sel korkusuyla biraz da erken bıraktık. Orada sel tehlikesi var. Yağmur yağınca atladık geldik göletimizin yanına. Burada yiyelim diye. Şimdi burada afiyetle bunları yiyeceğiz. Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı? Of, güzel gözüküyor değil mi? Umarım közü söndürmez bu.
Aynen.
İlk defa yaptık böyle, közün üstüne yatırdık.
Meramız bu da.
Meramız da bu. Yavaş yavaş da akşam oluyor. Bunları yedikten sonra da videomuzu kapatacağız. İnşallah bugün güzel bir video olmuştur. Birkaç da balık tuttuk galiba. Onların da çekimlerini yaptık. Evde bakacağız onları. Diğerlerini arkadaşlar ayrı yerlerde avladığı için tutulma anlarını gösteremiyorlar birçoğunu. Ben bir tane tutmuştum galiba, onu çektim. Seninkileri çektik değil mi?
Aynen. Aynen. Bir tane küçük ama idare edeceğiz artık.
Ama yutmuştu yani, yutmasını yuttu. Herkese rast gelsin. Herkese rast gelsin diyelim. Bugün avımızın sonuna geldik. Arkadaşlar bugünkü avımızın sonuna geldik. Yavaş yavaş artık bunları yedikten sonra evimize döneceğiz. Pişiriyoruz. Oğlum amına koyayım, bana tutunca şey yaptım ya.
<laughs> Ya.
Baştan girelim baştan.
Durutayım mı? Durutayım mı?
Durutmaya. Balıklar yatıyor daha orada, baksana. Daha orada sıra onlara gelecek şimdi.
Şimdi atacağız galiba. Balıklar hatta köz oldu galiba.
Şimdi diğer kameramanın patates yemesine bakacağız şimdi. <laughs>
Şu an evinde izleyen herkes patatesi koydu hoca.